Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün alışverişteyiz. Gördüğünüz gibi bayağı bir yüklü alışveriş yapacağız. Bakalım en son fiyatımız ne tutacak? Hep beraber göreceğiz. Şöyle de gösterebilirim. Şöyle Yıltaş'tayız. Bolu. Öyle gidelim bakalım. Bunları aldık, onu aldık. Evet. Kuru bakliyat bölümüne geldik. Şöyle görebilirsiniz. Bakalım nelerimiz var. Siz, sizlerin de gördüğü gibi geldik bakalım. Biraz da ucuz yer arkadaşlar Yıltaş Bolu'da. Büyük bir mağaza. Şöyle oralardan başlayalım. Böyle mercimek. Ondan sonra gidelim. Şöyle mağazayı görebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve sonuç.